Merhaba arkadaşlar. Ben bilgisayar öğretmeni Hilmi Oğuz. Dokunmatiği arızalı olan tabletimizden nasıl Android veya Smart TV yapacağımızı anlatacağım. Bu şekilde hem eğlenceli bir vakit geçireceğiz hem de öğreneceğiz. Elimde bulunan tabletimizin dokunmatiğinde bir arıza olması sebebiyle kullanamıyoruz. Bu sebeple böyle bir proje yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu ve buna benzer projeler aslında farklı platformlarda var. Ama bu da bizim çalışmamız olacak arkadaşlar. Bu projemiz için bir adet 55 ekran televizyonumuz, bir adet HDMI dönüştürücü kablomuz, bir adet Android USB dönüştürücü portumuz lazım. Bu port aracılığı ile kablosuz mouse'umuzu bağlayarak televizyonumuzu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bir adet de sıcak silikon tabancası gerekli. Onu da bu projemizde tabletimizi uygun gördüğümüz, yani televizyonumuzda uygun gördüğümüz herhangi bir yere sabitleyebilmek amaçlı kullanacağız. Şimdi projemize başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle televizyonumuzu bu şekilde sabit koyalım. Sonra tabletimizi uygun gördüğümüz herhangi bir noktaya şu şekilde sıcak silikonumuz ile montajını gerçekleştirelim. Sıcak silikon tabancamız ile montajını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ve birkaç dakika silikonumuzun kurumasını bekliyoruz arkadaşlar, tam sabitlemek için. Evet arkadaşlar, silikonumuz kurudu. Cihazımızın montajını bu şekilde gerçekleştirdik.
Daha rahat görünmesi adına yönümüzü değiştirerek çalışmamıza devam ediyorum. Kablo bağlantılarımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şu HDMI girişine kablomuzun HDMI ucunu, kablomuzun HDMI çıkışını da televizyonumuzun HDMI girişine bağlıyoruz. Kablomuz sarkmaması adına tabletimizin altına bu şekilde sıkıştırarak görüntü kirliliğini engelliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Android USB dönüştürücümüzü de tabletimizin Android kablo girişine takarak bu şekilde montajını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. USB mouse'umuzun USB portunu da tabletimizin USB girişine bağlayarak montajını bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sıra geldi cihazımızı denemeye arkadaşlar. Cihazımızı elektriği vererek kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Sıra geldi televizyonumuzu çalıştırmaya. Enerjimizi veriyoruz. Televizyonumuzu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, görüntü geldi. Fakat HDMI girişinden bağladığımız için televizyonu HDMI konumuna almamız gerekiyor. Bunu da iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Ya kumandadan ya da televizyonumuzun yanındaki tuşlar aracılığıyla yapabiliyoruz arkadaşlar. HDMI konumuna alacağız. Evet. Cihazımız çalıştı arkadaşlar. Artık yapmış olduğumuz televizyonumuz ile internete bağlanarak uygulamalar indirebilir, müzik dinleyebilir veya derslerimizi takip edebiliriz arkadaşlar. Biraz cihazımızı test edelim. İnternet üzerinden birkaç video açayım size. Mesela belediyemizin
Bağdat'ta Abbasiler dönemin.
Bilgi evimizin tanıtım videosu arkadaşlar.
Bilgi Evleri'nin vizyonu, Türkçeyi doğru, düzgün ve etkili kullanan, kendini ifade eden ve iletişim kuran, girişimci, araştıran, sorgulayan, okuma ve öğrenmeden zevk alan, bilgi teknolojilerini güvenli bir şekilde kullanan bireyler yetiştirmektir.
Yapmış olduğumuz faaliyetleri anlatıyor arkadaşlar. Başka bir siteye girelim. Mesela burada müzik dinleyebiliriz. Ders tekrarı yapabiliriz. Bilgi evlerimizin LGS ders tekrarları var. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Değişkenlerim x olarak verilmiş her ikisinde de. Kuvvetleri verilmemiş ama verilmemişse biz gizli bir olarak kabul ediyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar cihazımızı görüyorsunuz. Test ediyoruz. <clears throat> Etkinliklerimizi de izleyebilirsiniz.
Sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün sizlere dünya çapında ve bilgi evlerinde etkinlik olarak oynadığımız Abalon oyununu anlatacağım.
Veya bakalım başka etkinliklerimiz. Takı tasarım.
Merhaba arkadaşlar, ismim Hatice Telli. Bugün sizlerle birlikte
Ya da müzik dinleyebiliriz. Herhangi bir müzik. Smart TV'mizin dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar.
Projemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, en önemlisi evde kalın.